Herkese merhaba. Just Naci ile İngilizce dersine hoş geldiniz. Bugün sizlere şimdiki zaman hikayesinde olumsuz cümle ile ilgili alıştırmalar yapacağız. Gelin hemen başlayalım. Translate the sentences below into English. Aşağıdaki cümleleri İngilizceye çeviriniz. James geçen yıl Londra'da yaşamıyordu. Böyle bir cümle duyduğunuzda olumsuz bir cümle olduğunu anlayabiliyorsunuz. Olumsuz cümle demek neydi? Not. Aklımıza direkt not gelmesi gerekiyor. O halde hemen başlayalım. James dedik. James'le beraber kullandığım yardımcı fiil neydi? Was. Ama olumsuz olduğu için ne yapıyorduk? Olumsuz eki olan not kelimemiz her zaman nereye geliyordu? Yardımcı fiilden hemen sonra. O halde James wasn't kısaltarak böyle yazabiliyorum. Was not yerine wasn't kısaltabilirim. James wasn't yaşamak neydi? Live. Normalde şöyle ama ne yaptık? Fiilin sonundaki ing takısı getireceğimiz zaman e düşüyordu. Sonra ing takısını getiriyorduk. James wasn't living Londra'da dediğimiz için in London geçen yıl last year. James wasn't living in London last year demiş olduk. Mary dün akşam yüzme havuzunda yüzmüyordu. Yine olumsuz bir cümle. Kim? Mary. Mary dediğimiz için yardımcı fiil neydi? Was. Ama olumsuz yaptığımız için wasn't. Yüzmek neydi? Swim. Ing takısı getireceğiz. Tek B C olduğu için sondaki ünsüz türüyordu. Çift oluyordu. Swimming. Yüzme havuzunda dediğimiz için in the swimming pool. Ne zaman? Dün akşam. Yesterday evening. O halde ne demiş olduk? Mary wasn't swimming in the pool in the pool yesterday evening.
in the swimming pool yesterday evening demiş olduk. Bir sonraki örneğe bakalım. Halil geçen hafta parkta koşmuyordu. Kim? Halil. O halde Halil wasn't, koşmak neydi? Run. Tek heceli ise, ortada ünlü varsa ne yapıyorduk? Sondaki ünsüz türüyordu. Running. Halil wasn't running. Koşmuyordu. Nerede? In the park. Parkta. Parkın içinde. Ne zaman? Geçen hafta. Last week. Okay? Bu şekilde. Bir sonraki örneğimize bakalım. Onlar dün saat sekizde arabayı yıkamıyorlardı. Kim? Onlar. O halde they, they ile beraber kullandığım yardımcı fiil were ama olumsuz olduğu için they weren't. They weren't yıkamak neydi? Wash. Ing takısı getiriyorum. They weren't washing. Onlar yıkamıyorlardı. Neyi? The car. Arabayı. Belli bir arabayı bahsederken the kullanıyoruz. Yani bir şeyi bahsettiğimiz şey belirli bir şeyse the koyuyoruz. Daha sonra yine işleyeceğiz. They weren't washing the car. Saat sekizde. At eight o'clock. Dün, yesterday. They weren't washing the car at eight o'clock yesterday. Ne yaptık? İki zaman zarfı varsa önce küçük olanı, daha sonra büyük olanı yazıyoruz. Sıralama her zaman küçükten büyüğe doğru oluyordu. Evet, çeviri cümlelerimiz bu şekildeydi. Gelin şimdi boşluk doldurmayla devam edelim. Fill in the blanks with wasn't or weren't. Ece dediğimiz için wasn't mı weren't mi olur? Tabii ki wasn't olacak. Patricia yine üçüncü tekil kişilerde ne kullanıyorduk? Olumsuz olduğu için yine wasn't. You dersek wasn't olmaz, ne olur? Weren't. You weren't. They olursa wasn't olmaz, ne olur? They weren't. We olursa ne olur? Tabii ki we weren't olur. Evet. Ece wasn't drinking coffee this morning. Çevirilerini yapacağız. Ne demek istiyor? Ece bu sabah kahve içmiyordu. Patricia wasn't sleeping at eight A M yesterday. Patricia dün saat sekizde uyumuyordu. You weren't crying last night. Sen ya da siz geçen gece ağlamıyordunuz ya da ağlamıyordun. They weren't learning English last year. Onlar geçen yıl İngilizce öğrenmiyorlardı. We weren't watching a movie last Friday. Biz geçen cuma bir film izlemiyorduk demiş olduk. Evet, gelin şimdi test sorularıyla devam edelim. Choose the correct answer below. She blah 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 going to work at eight A M dediğimizde she ile beraber wasn't mı, weren't mi, aren't mı? Aren't hiçbir şekilde olmaz. She ile beraber öyle bir kullanımımız yok. Bir de geçmişten bahsediyorsak ne kullanmamız gerekiyor? Was, were, ama she ile beraber hangisini kullanacağız? Wasn't. They blah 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 earning so much money five years ago. Wasn't, weren't, isn't hangisi? E, tabii ki they ile beraber ne kullanıyorduk? Weren't. You blah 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 eating meatball yesterday. You ile beraber ne kullanıyorduk? Weren't, wasn't, am not. Tabii ki you ile beraber weren't kullanıyorduk. William blah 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 watching a movie last night. William tekil kişilerde tek bir kişiden bahsediyorsak ne kullanıyorduk? Tabii ki wasn't olumsuz olduğu için. I blah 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 walking in the park last Sunday dediğimizde I ile beraber ne kullanıyorduk? Aren't olmaz, weren't olmaz. Tekil kişilerde ne kullanıyorduk geçmişte? Wasn't. Evet, gördüğünüz gibi alıştırmalarımızı yaptık. Gelin şimdi bir de çevirilerini yapalım. She wasn't going to work at eight A M dediğimde ne anlıyorum? O saat sekizde, yani sabah saat sekizde A M dediği için işe gitmiyordu demiş olduk. They weren't earning so much money five years ago. Onlar beş yıl önce çok para kazanmıyorlardı demiş olduk. You weren't eating meatball yesterday. Sen ya da siz diye çevirebiliriz. Biz siz diye çevirelim. You weren't eating meatball yesterday. Siz dün köfte yemiyordunuz. Olumsuz olduğu için weren't eating, yemiyordunuz. William wasn't watching a movie last night. William geçen gece, yani dün geceden bahsediyor, en son geceden bir film izlemiyordu demiş olduk. I wasn't walking in the park last Sunday. Ben geçen pazar parkta, parkın içinde yürümüyordum. I wasn't walking, yürümüyordum. I was walking, yürüyordum. I wasn't walking, yürümüyordum demiş olduk. Dikkat ederseniz çeviri yaptığımızda biz genellikle ne yapıyoruz çevirilerde? İngilizce'de sondan başlıyoruz. Dikkat ederseniz they weren't earning so much money five years ago dediğimde ne yapıyoruz? Onlar, kişiyi söylüyoruz. Daha sonra sonundan başlıyoruz. Onlar beş yıl önce çok fazla para, çok para kazanmıyorlardı. Bu neyden kaynaklanıyor? Türkçe'de bizde yüklem sonda oluyor. Burada yüklem hemen özneden sonra. Dolayısıyla çevirirken yani bizim buradaki yüklemimiz, eylemimiz Türkçe'ye çevirdiğimizde en son oluyor. Onlar beş yıl önce çok fazla para kazanmıyorlardı demiş oluyoruz. Evet, bugünkü dersimiz de bu şekildeydi. Şimdiki zamanın hikayesinde olumsuz cümle nasıl yapılır onu size göstermiş oldum. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.